5 bölü 2 kesrini tekrar dikkate alalım. Bunu görsel olarak ifade edelim. Buna modelleme denir. Burada pay 5, payda 2. Payda bize bir bütünün kaça bölündüğünü söyler. Pay ise kaç parça alınacağını söyler. Modele baktığımızda bakın 3 tane bütün var. Bir bütün iki parçaya bölünmüş. Bölü 2 olduğu için ve bu parçalardan 1, 2, 3, 4, 5 tanesi alınmış. Yani içi boyanmış. Dolayısıyla bu modelleme bize 5 bölü 2 kesrini ifade eder. Bu kesri biz farklı şekilde de ifade edebiliriz. Kaç tane bütün var? Bakın 1, 2 tane bütün var. Bir de yarım var. Yani 1 bölü 2 var.